Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın setten paylaşılan özel görüntülerini, en muhteşem karelerini, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan, en muhteşem karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.